Sayın konuklar, törenimizin açılış konuşmalarını yapmak üzere Adıyaman Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Haydar BAĞIŞ hocamızı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Çok güzel bir kalabalık. Öğrencilerim gibi ben de biraz heyecanlıyım. Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Diş Hekimliği, Sağlık Bilimleri ve Eczacılık Fakültesi Dekanlarım, Sayın Sağlık Müdürüm, Sayın Tabip Odası Başkanım, Sayın Dekan Yardımcılarım, Sayın Başhekimim, çok saygıdeğer öğretim üyelerimiz, sevgili öğrencilerimiz ve kıymetli velilerimiz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim dönemi fakültemiz dönem bir öğrencilerimize beyaz önlük giydirme törenine hoş geldiniz. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugün burada çok kutsal, onurlu bir mesleğe adım atan siz değerli öğrencilerimize beyaz önlük giydirme töreni için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu anlamlı gün sizin için yeni bir başlangıç ve büyük bir adım olacaktır. Tıp mesleğine girişinizin resmi bir başlangıcını temsil eden bu tören, sizlerin hekimlik yolculuğunuzda önemli bir kilometre taşı olacaktır. Beyaz önlük sadece bir giysi değil, aynı zamanda sizin için büyük bir sorumluluğun, insanlığa hizmet etme yolunda hekimlik yolculuğunuzun ilk adımının bir simgesidir. Aynı zamanda bir güvence ve saygı sembolüdür. Bu önlüğü giydiğinizde insanlara hizmet etme aşkını ve sorumluluğunu taşıyacaksınız. Bugün giyeceğiniz beyaz önlükler sizlere hem bir gurur hem de bir sorumluluk yükleyecektir. Çünkü beyaz önlük insan hayatına hizmet etmenin, insan sağlığını korumanın ve iyileştirmenin bir sembolüdür. Tıp fakültelerine kabul edilen her bir öğrenci büyük bir sorumlulukla karşı karşıyadır. Artık hastaların sağlığı ve yaşamları sizin ellerinizde olacak. Bu nedenle bilgi ve becerilerinizi sürekli geliştirmeniz gerekecek. İnsan hayatına dokunmak, onları iyileştirmek ve acılarını hafifletmek için buradasınız. Hastalarınıza karşı dürüst olun. Empati ve sabırla yaklaşın. Onların güvenini kazanmak için çaba gösterin. İnsanlık değerlerini her, her zaman lütfen ön planda tutun. Onlara ailenizin bir ferdi gibi davranmaya gayret edin.
Sevgili öğrencilerim, bugün burada beyaz önlüklerinizi giydikten sonra önünüzde uzun ve zorlu bir eğitim süreci sizi bekliyor olacak. Eğitim öğretim sürecinde çok çalışmanız, çok öğrenmeniz, çok araştırmanız ve kendinizi sürekli geliştirmeniz gerekecek. Bu önlüğü giydiğiniz andan itibaren artık öğrenci kimliğinizin yanında geleceğin hekimleri olma yolundaki bireyler olarak hastalarınızın size duyduğu güveni ve saygıyı hak etmek için çaba sarf etmeniz gerekecek. Onların acılarını dindirmek, sağlıklarına kavuşmalarına yardımcı olmak ve en zor zamanlarında yanlarında olmak sizin en büyük göreviniz olacak. Unutmayın ki hekimlik mesleği sadece bilgi ve beceri gerektiren bir meslek değildir. Aynı zamanda bir yaşam biçimi, yaşam stilidir. Bu yaşam biçimine ayak uydurma bu tören sonunda çok daha belirgin olacaktır. Hekimlik aynı zamanda insan sevgisi, merhamet, saygı, hoşgörücü, hoşgörü, sabır, vicdan, adalet ve etik gibi değerleri de gerektirir. Bu değerleri göz ardı etmeden mesleğinize tutkuyla bağlanın ve insanlığa hizmet edin. Hekimlik sorumluluğunuzu taşırken mesleğinizin etik değerlerine bağlı kalacağınıza, insan hayatını her şeyin üzerinde tutacağınıza yürekten inanıyorum. Sizlere bu kutsal meslekte başarılar diliyor, hepinizi yürekten kutluyorum. Beyaz önlüğünüzü gururla giyin ve insanlara hizmet etmek için elinizden gelenin en iyisini yapın. Hepinize başarılar ve aydınlık bir gelecek diliyorum. Bu mutlu gününüzde sizleri yetiştiren, destekleyen ve bugünlere getiren ailelerimize, dekan yardımcılarımıza, fakülte sekreterimize, çok saygıdeğer bölüm başkanlarımıza, kurul başkanlarımıza, anabilim dalı başkanlarımıza, dönem koordinatörlerimize ve başta sayın rektörümüze ve yardımcılarına, ders veren hocalarımıza, kıymetli asistanlarımıza ve törenin düzenlenmesinde emeği geçen herkese ve Sayın Hakan Çalışkan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık, mutluluk, esenlikler dilerim, saygılarımı sunuyorum.